Abla kıpırdama.
Nisa nereden çıktı bu ya?
Abla koş. Abla çok yoruldum ya.
Nisa peşimizi bırakmış mıdır?
Abla bilmiyorum ki arkada bir şey yok gibi.
Araba ilerideydi Nisa.
Aynen abla, hadi şundan kurtulalım yürü.
Ee Nisa araba nerede?
Bu yol denize çıkıyor.
Nisa örümcek burada.
Abla koş şu kuleye çık. Abla şu eve çıkalım gel.
Nisa takip ediyor.
Abla çık. Abla yerde.
Çıkamıyor Nisa.
Abla şu tarafa geçince hemen inelim.
Aa nereye gitti o?
Abla burada yok.
Bu tarafta da yok Nisa, kayboldu.
Nereye gitti bu ya? Aa abla denizin orada.
Kalkın. Nisa bu tarafa geliyor, inelim mi?
Abla şu an tam zamanı, hadi yürü.
Nisa çok hızlandı. İn. Nisa atlattık mı sence?
Abla atlattık gibi. Görünürde yok.
Aynen, hiçbir yerde görünmüyor. Aa!
Ne oldu?
Nisa şuraya bak.
Yine mi ya? Kaç.
Aa Nisa bu ne?
Bilmiyorum, aç bak abla.
Aa neler var?
Köpük makinesi.
Nisa bu çok işimize yarar.
Ver o benden olsun. Köpük sıkıyor bu. Örümcek çıkarsın şimdi sen karşıma.
Aa Nisa dev sürpriz yumurta. Örümceği durdurabilirim bununla.
Başka ne var abla?
Bir sürü şeyler var.
Oo her şey var abla. Bunları atarsak örümcek gider.
Tamam Nisa hadi beni takip et.
Abla doğru yolda olduğumuzdan emin misin?
Evet, buradan gidiyor diyor. Dur Nisa.
Ne oldu?
Ses duydum.
Abla! Abla poşeti aç.
Nisa hangisini atayım?
Abla bunu aç işte bırak. Abla tam önüne aç şunu.
Tamam Nisa. Bir, iki, üç.
Abla şekerleri atalım.
Tamam Nisa. Nisa ben bu iki şekeri atacağım baksana.
Tamam at.
İnşallah yer.
Aa dönüp duruyor.
Bunu atıyorum Nisa. Dur yiyecek gibi.
Ee, yemedi. Abla ben atıyorum.
Nisa nereye attın?
Abla oraya gitti.
Yok ya bunları beğenmedi, bize doğru geliyor. Şu şekerleri de atalım.
Şu büyüğü bana ver abla ben atayım.
Şekerleri beğendi mi Nisa bu?
Bilmiyorum alıp gidecek mi acaba?
Hiç sanmıyorum, çıldırdı gibi. Hadi hepsini atalım Nisa.
Tamam.
Ben atıyorum ilk.
Abla bonka çikolatasını yiyecek mi?
Dur bakayım yanına geldi gibi. Yok beğenmedi Nisa, sen at. Nisa seninki çok güzel gitti, ben atacağım. Haydi bismillah.
Abla elindeki baloncuk makinesi mi? O içinde var.
Sık Nisa.
Sıkıyorum.
Üstüne doğru yap Nisa şunun.
Abla üstüne doğru gidiyor. Koy sprey sıkalım.
Al Nisa.
Bakayım içinde var mı? O taraftan sıkacağım. Gel beni takip et.
Evet Nisa buradan sıkalım. Sık Nisa sık.
İşe yarıyor mu abla?
Yarıyor Nisa sık.
Yok ya.
Nisa benimki bitti.
Bu da bitti ya. E abla ne yapacağız? Bir şey kalmadı.
Aa Nisa.
Ne oldu?
Örümcekler suyu sevmez.
E yani?
İşte anlasana, örümcekler suyu sevmez.
Abla anladım da sevmiyorlarsa ne yapacağız?
Denize gireceğiz.
Denize mi gireceğiz?
Evet.
Anladım, örümcek peşimizden gelemez.
Evet, peşimizden gelemez. Gelse de suyun içinde yakalarız.
Evet abla doğru söylüyorsun ama bize deniz gözlüğü lazım.
Evet, deniz gözlüğü. Gel ben bulurum, beni takip et.
Abla denizin burada olduğuna emin misin?
Evet Nisa, şurada bir yerlerde. Nisa bizi takip ediyor, koş.
Abla deniz buradaymış, doğru söylüyormuşsun. Abla bunların burada olduğunu nereden biliyordun?
Plajda herkes bir şeyini unutur. İşimiz bitince geri koyalım buraya.
Evet sahibim belki burada unuttuğunu hatırlar.
Nisa arkaya bak.
Abla geri dönüyor. Abla dönüp duruyor olduğu yerde.
Nisa gelemedi.
Gelemedi, çek abla.
Su bombaları geldi.
Aa getir getir.
Hey sen de kimsin? Hey ne oluyor?
Aa cadı bırak arkadaşımı.
Hey bırak beni. Aa Mina'yı kaçırıyor.
Hey dur, getir onu buraya.
Ee, nereye gitti cadı?
Bilmiyorum, Mine'yi kaçırdı.
Ee Nisa ne yapacağız?
Aa su bombaları burada. Ses nereden geldi?
Balkondan geldi. Nisa yavaş olasın.
Evet sessiz ol Batu.
Nisa ses buradan geldi.
Bir şey görebiliyor musun Batu?
Yo ben görmüyorum. Nisa burada hiç kimse yok.
Batu beni takip et, ses buradan geldi.
Nisa hemen arkandayım.
Evet salonda da kimse yok.
Nisa balkondan ses geliyor.
Batu şu perdeyi açsana.
Tamam Nisa açıyorum hemen. Ee, burada kimse yok. Dur açayım bakayım.
Ama buradan geliyor ses.
Nisa burada kimse yok.
Batu.
Ne oldu?
Arkana baksana.
Ne var ki arkamda? E, hiç kimse yok.
Batu biraz önce orada cadı vardı.
Yok ya burada kimse yok.
Batu bir şey diyeceğim. Cadı kedi oldu.
Aa kara kedi, kara cadının kedisi.
Hayır Batu cadı kediye dönüştü.
Ee Nisa ne yapacağız?
Aa bu cadıya su bombalarını atalım. Yani kediye.
Su bombalarımı... Aa evet doğru fikir.
Koş Batu, su bombalarını getirelim. Batu tut.
Dur Nisa biri düştü. Hepsi düştü.
Batu topla şunları.
Tamam.
Hadi bu sefer düzgün taşıyalım. Tamam oldu. Hadi gidebiliriz.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi su bombalarını kediye atıyoruz. Yani cadıya atıyoruz.
Nisa şuna bak kapkara.
Şimdi görecek o birazdan.
Nisa ben başlıyorum.
Tamam at Batu, sonra ben atacağım.
Hadi ya vuramadım.
Dur Batu ben vuracağım şimdi bak. Bak şimdi vuracağım Batu.
Tamam. Dur Nisa şimdi ben o kediyi nasıl vuracağım?
Ya bu kediye hiçbir şey olmuyor.
Hadi be şu kediyi vuralım.
Batu vuramadın, şimdi ben atacağım. Batu şimdi ben atacağım, bak izle. Patlamadı ya Batu, şimdi sen at.
Artık şu kediyi vuralım.
Olmadı. Batu bana versene.
Al.
Tamam. Şimdi atacağım. Patlamıyor.
Şimdi ben atıyorum. Yine patlamadı.
Şimdi atacağım. Ya bu kediye niye bir şey olmuyor? Batu bana versene.
Al.
Atıyorum.
Bakın şimdi nasıl patlatacağım bu kediyi. Uf olmadı ya bir tane.
Ben atıyorum.
At. Aa kedi ıslandı.
Batu aynen kediyi ıslattın.
Hadi Nisa patlatalım şu kediyi.
Hadi ben atıyorum şimdi.
Olmadı ya, ben atıyorum.
Aa, ıslandı kedi.
Evet ıslandı.
Hadi Nisa vuralım şunu. Aa, ıslattım.
Evet şimdi ben de ıslatacağım.
Bu patlamadı ya.
Pat
Atıyorum. Yine patlamadı.
Patlamadı ya, şimdi ben atıyorum.
Yine.
Ee ıslandı bu kedi ama hala eski haline dönüşmedi.
Dur Nisa, halledeceğiz. Kurtaracağız Mina'yı. Yine patlamadı.
Şimdi ben atıyorum.
Yine patlamadı. Hadi Nisa al şunu.
Atıyorum şimdi.
At. Ben de atıyorum şimdi. Hadi Nisa, Mina için. Attım ben.
Olmadı, şimdi ben atıyorum.
Ben atıyorum.
Şimdi ben atıyorum.
Oo. Vuracağım onu.
Olmadı, şimdi ben atıyorum.
Al.
Olmuyor.
Oldu.
Batu ıslandı iyice kedi.
Nisa az kaldı, dönüştüreceğiz.
Batu ben biraz ıslattım, biraz sen de ıslat.
Atıyorum.
Olmuyor.
Vuruyorum Nisa. Atıyorum ben.
Oldu, şimdi ben atıyorum.
Az kaldı, iyice ıslandı.
Atıyorum.
Nisa tası bize geldi.
Of ya, bu kedi çok ıslandı ama dönüşmedi.
Aa, kapı çaldı.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Ne yapıyorsunuz? Evde miydiniz? Ben geldim.
Baba, baba cadı geldi evimize, sonra Mina'yı aldı, sonra kediye dönüştü.
Ne oldu? Ne?
Kedi.
Kediye mi dönüştü?
Evet baba, kediye dönüştü, sonra biz de balonlarla ıslattık ama geri cadıya dönüşmedi.
Ah. Aa, siz ne diyorsunuz? Batu Mina'yı cadı mı kaçırdı?
Evet.
Allah'ım yarabbim. Cadı nerede? Kediye mi dönüştü?
Cadı kediye dönüştü, onu ıslatamıyoruz.
Nasıl ıslatamıyorsunuz? Neden ıslatamadınız?
Islattık ama dönüşmüyor.
Aa, su bombaları vardı. Ben Mina'yla su bombalarını göndermiştim eve.
Baba bak, iki tane kaldı.
Bir tane mi kaldı? Nerede su bombaları?
Baba bak orada.
Aa, su bombaları burada mı?
Evet baba, iki tane kaldı.
Aa, su bombaları. Aa, bitirmişsiniz Batu. Su bombalarını bitirmişsiniz. Hala kedi cadıyı dönüştüremediniz mi?
Hayır.
Allah'ım yarabbim. Kedi nerede Nisa Batu?
Burada.
Orada.
Islatabildiniz mi hiç kediyi?
Islattık.
Ah, kara kedi.
Islattık evet.
Tamam, biraz siz ıslattınız, biraz da ben ıslatacağım şimdi. Cadıya dönüştüreceğiz.
Tamam.
Kediyi sonra da Mina'yı kurtaracağız.
Tamam.
Bu son ikisini ben atacağım. Şimdi kediyi ıslatalım da cadıya dönüştürelim.
Tamam.
Hadi vuralım şunu.
Tamam Batu, Nisa hazır mısınız?
Evet.
Kediyi ıslatacağım. Bakın şimdi. Bakın nasıl ıslatacağım o kediyi. Dönüştüreceğim cadıya. Al sana. Aha, patlamadı.
Patlamadı.
Patlamadı bu. Bak şimdi bununla vuracağım. Bununla ıslatacağım o kediyi. Bir, iki, üç.
Aa, benim cebimde bir tane vardı.
Olmadı ya. Aa, aa Batu cebinde varmış. Bakın şimdi. Batu, Nisa izleyin beni. O kedi nasıl ıslatıyorum bak görün.
İzliyoruz baba, izliyoruz.
Bir.
Baba atarsın baba hadi.
İki.
Baba atıyor.
Üç. Batu vuruyorum.
Baba attın.
Nisa vuruyorum kediyi. Oo.
Baba oldu.
Oo.
Baba oldu, attın baba. Baba kedi kayboldu, attın baba.
Aa, kedi kayboldu Batu.
Kayboldu baba.
Nisa. Nisa vurduk ama Mina yok. Mina hiç. Nerede Mina? Batu, Mina nereye gitti? Allah'ım ya Rabbim.
Bilmiyorum.
E kedi kayboldu. Aa Batu bir şey diyeceğim. Bir iki tane daha atın şunlar elimde kaldı. Şu tarafa doğru atın, belki Mina çıkar oradan.
Ben ben atayım.
At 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 oraya. Aa Batu nereye attın? Evin içine atıyorsun.
Atılmadı.
Şu kedinin olduğu yerlere kokusu mokusu gitsin. Bir şey diyeceğim. Mina hala ortada yok. Aa patladı. Vallahi patladı. Evin içinde patladı. Batu patlattık ama Mina yok. Nereye gitti bu çocuk? Aa, aa, aa buradaymış.
Mina. Allah ben ne oldu? Nereye gittim ben ya?
Bilmiyoruz ki seni cadı... Ne oldu? Cadı mı geldi götürdü Mina'yı?
Evet, evet cadı götürdü baba.
Ha Mina seni cadı götürdü ya.
Evet abla, bir cadı götürdü.
Cadı seni kaçırdıktan sonra gitti. Ne oldu cadı biliyor musun? Kedi oldu. Kara, kara cadı, kara cadı, kara kedi oldu burada.
Nasıl?
Biz de su bombaları attık Batu'yla, Nisa'yla beraber su bombalarını attık. Kediyi ıslattık. Sonra oradaki kedi var ya, kara cadı oldu tekrardan ama kayboldu. Ama bir şey diyeceğim. O kaybolunca sen ortaya çıktın. Yoksa çıkmayacaktın ortaya, gelmeyecektin eve. O neyse kurtardık seni.
Evet.
Harikaydın. Mina'yı kurtardık Batu. Batu süperdi. Mina'yı kurtardık.
Evet, süperdi.
Nisa harikaydın.